Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Mert Ramazan Demir'in Paris ödül gecesinden arkadaşlar hayranlarını kırmayarak onlardan fotoğraf çektirdi arkadaşlar. İşte Mert Ramazan Demir'in ödül gecesinden güzel fotoğraflar galerisi geldi arkadaşlar. Anında sizler için güzel bir araya getirip paylaşıyorum arkadaşlar. Dizi Haberleri kanalı olarak en son haberleri sizlere ulaştırıyoruz. En yeni haberleri arkadaşlar. Muhteşem görüntüler arkadaşlar. Sizler de Mert Ramazan Demir hayranıysanız doğru kanaldasınız. Aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Muhteşem görüntülerimiz yeni gelecek arkadaşlar. Elimizden geldiği kadarıyla sıcak sıcağına sizlere aktarmaya çalışacağız. Şimdilik bu kadar. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.